Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti yarın 78 bölümüyle Show TV 20.00'da yine ekranlara gelecek. Müjdeli haberler gelmekte devam ediyor. Kızılcık Şerbeti'nden haberler geldi ki Evrim Alasya yani Kıvılcım yeniden Ömer'le bir araya geliyor. Yani Kıvmir severlere benden müjdeli bir haber olsun. Senaryoda değişiklikler olmuş ve biz yeniden aşıkları bir yerde göreceğiz ve Kıvılcım Ömer'i bağışlayıp yeniden bir araya gelecekler. Tabii ki Fatih Doğa nasıl olacak? Herkes bu sorunun cevabını bekliyor. Kim hayranlar ikiye ayrıldı. Yeniden Doğa'nın Fatih'e dönmesini istemiyorlar. Aynı hataları Fatih yeniden yaşatacak Doğa'ya diye söylüyor. Kimisi de kızları için yeniden ve Fatih artık eskisi gibi değil, Doğa yeniden ailesiyle olsun diyenler de var. Tabii ki senaryoda hiçbir değişiklik falan olmasa Doğa'nın söylemesi ben bu hatayı bir daha yapmam diye söyleyip annesini Kıvılcım tabii ki istemiyor yeniden Doğa'nın Fatih'e dönmesini. Evet arkadaşlar, kesin bilgi olarak onu söyleyebilir. Kıvmir yeniden bir araya gelecek. Bu kesin bilgi. İkinci bir haber daha, Nursema'nın Ceren Karakoç biliyorsunuz özel hayatında aileli ve onlar yeniden biz veda, yani Nursema'nın diziden çıkma haberi geldi. Nursema gerçekte hamileymiş ve bu yüzden diziden çıkıyormuş. Bu haberde yine sadece magazin haberleriydi. Kendilerinden bir gelen bir haber yok net olarak. Şimdilik bu kadar. Lütfen videolarımı izleyin ki ben de sizler için yeni videolar getirebilelim. İyi seyirler. Hoşçakalın.